Herkese merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda yapmış olduğum güncel çeyiz alışverişimi inceleyeceğiz. Çekiliş fikrini çok beğendiniz. Bir önceki videolarımda ben, ya iki video önce sanırım çekiliş yaptım. E, ve çekilişim çok beğenildi. Anket yaptım. Ankette de tekrar çekiliş yapmamı istediniz. O yüzden ben de sizi kırmak istemiyorum. Bugün bu videoda e, gösterdiklerimden bir tanesinin yenisini yine aynı şekilde size hediye edeceğim. İlerleyen dakikalarda size güzel bir sürprizim olacak. Karaca ile başlıyorum. Ya bunu gösterdim mi bilmiyorum önceki videolarımda. E, kolilerin arasında buldum. Yani yaklaşık altı yedi ay önce aldım. Şu anda stokta olmayabilir. Emin değilim. Bilgim yok. Çok güzel bir kahve fincanı. Çok severek kullanacağınızı düşünüyorum. E, ben çünkü gerçekten çok beğeniyorum. Şöyle ikili lacivert, içi gold, çok güzel. Ama galiba ben bunu gösterdim. Yani gösterdiysem de özür dilerim. Göstermedim diye hatırladığım için gösteriyorum. Şöyle iç kısmı gold, dışı lacivert. Çok güzel bir mavisi var. Gold'u çok güzel bir gold gerçekten. Şöyle hemen tabağını da gösteriyorum. Şuralarında değişik güzel geçişli motifleri var. Şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Fiyatı ikilisi yetmiş veya seksen liraydı. Karaca'dan aldım. Hemen şimdi size seri ismini göstereyim. Şöyle şurada. İki kişilik kahve fincanı Winnie diye yazıyor. Yine de şöyle de göstereyim ben size. Şu an stokta var mı bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Emin değilim açık söylemek gerekirse ama çok beğenerek almıştım. Hala daha çok beğeniyorum. Yani severek kullanacağım bir kahve fincanı. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse siz de severek kullanabilirsiniz deyip bir sonraki ürünüme geçeceğim. English Home sevenlere ve ucuz kahve fincanı isteyenlere gelsin. Bu benim değil. Bunu anneme aldım. Şöyle üzerini çıkartayım da şöyle göstereyim, daha güzel olacak. Daha net gö- görürsünüz. Klasik, çok klasik bir kahve fincanı boyut olarak. Ekstra ekstra hiçbir şey yok. Şöyle şu şekilde kibar, naif, böyle her şekilde kullanabileceğiniz, misafirinize de kullanabileceğiniz tatlı bir kahve fincanı. Fiyatı elli T L'ydi. Altılı aldım. Bugün aldım bunu anneme ama e, bir tanesi defolu çıktı. Hangisi o? Birinin kenarı kırık da onu götürüp değişim yapacağım. Yine de videoda göstereyim dedim. Size de fikir olsun. Almak isteyenler olursa. Ben mağazadan aldım ama bakmaya vaktim yani öyle orasını burasını, evet. Şurada küçük bir, küçük bir defosu var. Ağızlık kısmında şurada hemen. Bakmaya vaktim yoktu. Bakamayacaktım. O yüzden de dedim ki alayım hemen çıkayım. Eve gelip açıp baktığımda fark ettim ki maalesef defosu varmış. Fiyatı elli T L. Normalde üzerindeki etiket, şu kenarında bir etiket vardı. Onu hemen göstereceğim.
Etiketinde yüz lira yazıyor. Şöyle göstereyim. yüz T L ama elli T L'ye aldım. Zaten English Home'un genel olarak böyle bu tarz kahve fincanları elli lira oluyor indirime girdiği zaman. Şu anda da indirimler var biliyorsunuz ki. O nedenle elli liraya aldım. Şimdi size çok güzel bir fincan daha göstereceğim. Ben hayatımda bu kadar asil, bu kadar güzel, bu kadar aşık olunası, harikulade, böyle oturup izlemelik, resmen bir adeta bir tablo gibi duran kahve fincanı görmedim. Çok övdüm ama çok güzel bir kahve fincanı. Art Deco serisi yine Karaca. Benim zaten bütün fincanlarım Karaca. Aynen, başka markaya ait fincanım yok. <laughs> Hepsini Karaca'dan almışım. Çok güzel. Bence çok güzel. Tabağını şöyle yakından göstereyim. Kenarlarında gold detayları var. Umarım gözüküyordur çerçeve kısmında. İçi bu şekilde. Şöyle fincanı da göstereyim size. Şu kısmı gold, şu kısmı gold ve e, ağızlık kısmında da şuralarında da gold geçiş var. İkili şekilde satılıyor. Normalde yüz elli T L. Bunun pembesi, kırmızısı ve krem rengi var. Yani krem dediğim beyaz ama açık süt beyazı değil. Böyle biraz kreme dönük. Onu da alacağım. iki iki dörtlü takım yapmayı düşünüyorum. Artık hani altılı fincan almıyorum. Çünkü altılı fincanları nereye koyacağım? Bir de amacım çok çeşit fincan. Ben hani çok fazla fincan seven bir insanım. Fincanlara zaafım var. Kendime de bir hani fincanlarımın olduğu bir, bir şey yapmayı düşünüyorum. Kafamda var. O nedenle farklı çeşitli fincanlar alıyorum. İkili almak daha mantıklı geliyor bana. Yani altılı birkaç takımım var zaten. İki takımım altılı var diye hatırlıyorum. Üç de olabilir. Onları gelen misafirlere kullanırım. Ama onun haricinde kendi arkadaşım geldiğinde eşimle veya normal iki üç kişiysek, dört kişiysek böyle bu tarz ikili fincanlar çok hoşuma gidiyor benim ve daha mantıklı. Hem istediğim her modeli alabiliyorum hem de çok yer kaplamıyorlar. Böyle ikili şekilde doksan dokuz liraya düşmüştü. Hepsi buradan aldım. E, normalde yüz elli lira. Hatta bunu şu an beyazı mesela yüz elli lira alamıyorum. Kırm-, pembesi yüz elli lira. Bir ara pembesi iki yüz yirmi liraydı. Sonra bu yeni renkleri çıkarınca pembenin fiyatını düşürdüler. Bence kesinlikle çok güzel. Yani alın derim. Yani zevkinize hitap ediyorsa başka renkleri de var. Siyah almak zorunda değilsiniz ama ben böyle siyahı çok asil bulduğum için çok seviyorum ve iyi ki almışım diyorum. Evet, bu kadar kahve fincanından bahsettik. Başka kahve fincanım yok. Bu kadar kahve fincanımız var ama kahve makinemiz var mı? Tabii ki var. Şimdi size iki tane kahve fin- fincanı diyorum ya. İki tane kahve makinesi göstereceğim. Bunlardan bir tanesi. Önce kutusuna bakalım. Şöyle Vestel'in sade yazıyor üzerinde. Ee, G sekiz on Türk kahvesi makinesi. Yani İnternete Vestel Sade G sekiz on yazdığınızda karşınıza bu minnoş kahve makinesi çıkıyor. üç tane renk çeşidi var. Bir tanesi gri, rose gold ve e, gold rengi. Şimdi ben de iki rengini göreceksiniz. Bir tanesi şöyle mini mini minnoş. Gold rengi. İnanılmaz güzel. Şöyle gösteriyorum hemen size. Bu kısımlarını şöyle. Rengi bu şekilde. En arka, arka taban kısmı siyah. Şurası şöyle, bir dakika. Heh, çıkaramadım. Annem bunun içine kaşık koymuş da kaşık. Heh, şöyle. Şöyle şu şekilde haznesi var. İçinde göstereyim. Bir de içinden şöyle bir e, ölçü kaşığı çıkıyor. İki tane makine göstereceğim. İkisinin de ölçü kaşığı mevcut. Üzerinde bir şey var ama. Heh. Şu şekilde daha sonrasında kullanabiliyorsunuz. Ben kullandım. Bunu denedim, açtım. Anneme aldık bunu zaten. Annem kullanıyor şu an. E, gayet güzel kahve ve bizim şöyle bir şey var. Ben şuna çok dikkat ediyorum. Bazı kahve fincanlarının ağız kısmı geniş, bazılarının daha dar. Dar olan da köpüğü tutmak kolay oluyor ama çok geniş e, kupanız olabilir ya da fincanınız kendiliğinden geniş bir fincandır. Köpük dağılır. Uzun süre üzerine köpük kalmaz. Ben buna çok dikkat ediyorum. Şansıma da evdeki fincanların çoğunun ağzı böyle geniş, yani dar ağızlı, hani Türk kahvesi fincanı yok. Kendime aldıklarımı da tam hatırlamıyorum. Dar ağızlı olabilir. Yani çok çok aklımda yok şu anda. Bunların, fincanların ağız kısmı ne kadar darsa köpüğünüz o kadar fazla olur ve tok gözükür. Ama ne kadar geniş alırsanız o kadar köpük tutturma oranınız e, düşüktür. Bu küçük bir bilgi olsun. Eğer çok usta, ben çok güzel kahve yaparım, benim bütün kahvelerim full köpüklü olur cezvede diyenler varsa <laughs> alabilir tabii ki. Ama makine de bazen, yani çok iyi dediğimiz makineler de güzel köpük yapmadığı oluyor mu? Oluyor. O birazcık şans işi yani elektronik alet bence kesinlikle şans işi. Çok gene çok konuştum. Neyse. Bu gold olanı çok minnoş bir rengimiz, tek e, tekli. dört fincana kadar alıyor. Yani dört fincan kahve yapabiliyorsunuz ama tabii ki kahve fincanı boyutuna da bağlı. Şimdi hemen bir tane daha gösteriyorum size. Bir de sizi Rose Gold'uyla tanıştırayım. Fakat e, bunların ikisi farklı kahve makineleri. Bu farklı bir seriye ait. Bu su hazneli. Bu birazcık daha farklı ve özellik açısından daha değişik. Şimdi hemen onu da anlatıyorum ama öncesinde size bunun yine kodunu söyleyeceğim. İsim kodunu. Evet. Vestel Sade gene R dokuz on yazdığınızda da bu Türk kahvesi karşınıza çıkıyor. Dediğim gibi R dokuz on yazıyorsunuz. Öbürü de G dokuz on muydu? G sekiz on muydu? Neyse, söylemiştim zaten. Şimdi bunun özelliklerine gelecek olursak. Bu da benim kendi çeyizimde olan, evime gelecek olan kahve makinesi. Fiyatı bin T L. Ee, hemen özelliklerinden bahsedeyim. Öncelikle fincan kapasiteniz, mesela şöyle anlatayım size. Bu küçük bir fincan boyutu. seksen mililitre galiba. Yazıyor mudur ki üstünde?
Yazıyormuş ama silinmiş. Ya bu küçük bir fincan. Evet, bir Türk kahvesi fincanı ama boyut olarak bir tık küçük. Başka göstereyim şimdi bir de size. Bakın bunun da ağız kısmı çok geniş ve iç haznesi de büyük bir fincan. Şimdi nasıl oluyor? <laughs> Elimden düşürüyordum. Şöyle anlatayım size. Bu makinenin şu kısmında bir tane büyük boy fincan seçme özelliği var. Önce buna basıyorsunuz. Sonra kaç adet fincan kahve yaptığınızı seçiyorsunuz. Arkasında şöyle su haznesi var. Buraya suyunuzu dolduruyorsunuz. Suyu otomatik kendi çekiyor. Siz sadece istediğiniz şekeri ve Türk kahvesi miktarını koyuyorsunuz. Bunun da yine içinden siyah ölçek kaşığı çıkıyor aynı şekilde. dört fincana kadar yapıyor. Bir de e, şurada hemen doğru göstereyim de közde pişirme özelliği var. Buna bastığınız zaman ağır ağır yavaş yavaş bu Okka'da Arzum Okka Minio'da çıkan işte bu közde kahve pişirme tadı serisiyle gelen birçok makine artık bunu destekliyor zaten. E, bu da bu şekilde kahvenizi daha ağır pişirerek közde tadı veriyor. Şurada da bir damla işareti var. Bu da su azaldığı zaman kırmızı yanıyor. Yanmadığı zaman e, o zaman anlayın ki suyunuz gayet yeterli. Ama kırmızı yanıyorsa buradaki suya ilave takviye yapmanızı istiyor. Bilginiz olsun. Bir de şunu da dipnot geçeyim. Mesela ben dört e, fincan için kahve yapmak istiyorum. dört fincan su koyayım yapayım. Onu kabul etmiyor. Şuraya kadar suyu doldurmanız lazım. Yani ortalama bir... Şurada zaten minimum yazıyor. Siz göremiyorsunuz ama şurada maksimum yazıyor. En az buraya kadar, en fazla da buraya kadar su doldurmanız lazım. Yoksa hani üç dört fincanlık su koymayı kabul etmiyor. Bir de arkası çok geniş olduğu için sizin dört fincan suyunuz ancak şuraya falan geliyor. Yani onun buraya kadar dolması lazım su açısından. Ee, onun haricinde ben rose gold rengini tercih ettim. Aslında siyah istiyordum da siyah kalmamıştı. Teşhir de almak istemedim. Ee, kapalı kutuda sadece bu renk vardı. Normalde tercih eder miydim? Etmezdim. Ben yani siyah alırdım. Düz siyah isterdim. Bunda renk seçenekleri var. Grisi var, siyahı var, rose gold'u var, gold'u var. Gold'u da istemezdim herhalde ama yani gold'u da kötü değil tabii ki. Sevenler için bence gayet güzel bir gold rengi var. Çok çok sarı sarı durmuyor. Olsun dedim. Mutfağıma değişik bir renk olur. Yani gayet güzel. Denedim. Bunu da denedim. Çünkü elektronik aletlerde öyle bir şeyim var benim. Hani ne kadar çeyizime konacak da olsa önce bir denemek istiyorum. Sonra hayal kırıklığına uğramak istemiyorum. En azından anlık gider değişim yapabilme imkanım olur. Çok güzel kahve yapıyor. Sadece bizim evdeki kahve boyutlarının ağız kısmı geniş ve iç hacmi büyük olduğu için ben hep büyük boy fincanı, yani kupa boy, büyük boy fincan seçerek yaptım. Ee, siz de ona göre yaparsınız eğer alırsanız. Şimdi gelelim sürprizime. Normalde hani videonun sonunda söylemiştim ama bu sefer öyle yapmayacağım. Daha birkaç bir şey daha göstereceğim de önden söylemek istiyorum. Aranızdan bir kişiye Bu minnoşa hediye edeceğim. Bunu değil tabii ki, yenisini göndereceğim. Ee, yine adrese siparişe geçeceğim. Şöyle tekrar söyleyeyim hangisi olduğunu, karışıklık olmasın. Vestel Sade G sekiz on modelini, yani şunu aranızdan bir kişiye hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, e, videonun açıklama kısmına yorumunuzu yazmak, istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Hiç problem değil. Yani ne istiyorsanız yazabilirsiniz. İster bu video ile ilgili, ister genel olarak, o tamamen size kalmış. E, videoya yorum atmanızı ve Instagram'dan açıklamalar kısmında aynı zamanda yorum kısmına da sabitleyeceğim. Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Ekrana da şu anda yazıyor olurum zaten. Instagram'dan takip etmek sadece bu kadar. Herhalde hepsini söyledim. Videoyu beğenmek, abone olmak, yorum yazmak ve Instagram'dan takip etmek. Bu kadar. Yani bunun haricinde bir şey istemiyorum. Aranızdan bir kişiye bu güzel kahve makinesini hediye etmeyi düşünüyorum. Umarım gerçekten ihtiyacı olana, gerçekten çok isteyen birine çıkar. Sırada iki parça ürünüm kaldı. Değil, üç parça. Hemen bir tanesini gösteriyorum size. Evet, şöyle yine Vestel markasına ait e, kazanlı buharlı ütü. Buhar jeneratörlü ütü diye geçiyor. V Press serisi iki bin lila buhar jeneratörlü ütü. Bunun bir de gri rengi var. Ama mağazada e, böyle pembe mi derler? Göstereceğim zaten şimdi canlı rengini. Gül kurusu tarzında bir rengi kalmıştı. Burada lila yazıyor ama tam da lila gibi değil gerçi. Aynen mor da olabilir. Özelliklerini hemen okuyorum size. Toplam güç iki bin iki yüz watt. bir nokta bir litre su tankı kapasitesi, üç bar buhar basınç performansı, yedi dakikada ısınma süresi, su tankı boş ve buhar hazır göstergeleri, paslanmaz çelik iç hazneli su tankı, ergonomik tutma yeri, özel seramik taban, iki metre iki, iki milim mi? iki metre uzunluğunda kablo. Vestel V Press dediğim gibi zaten söylemiştim bunu. Bunun da fiyatı dokuz yüz seksen liraydı. E, ama tabii taksitle almak istediğiniz zaman fiyat farkı değişiyor. Yani dört yüz beş yüz lira daha çıkıyor. Benim bu söylediğim fiyatlar peşin fiyatları. Hemen şöyle poşetinden çıkartayım. Bunu açıp denemedim. Çünkü ne bileyim daha vaktim olmadı denemeye. Zaten iki gün falan oluyor bunları alalı. Şöyle rengini, ay nasıl ikisi? Bunların ikisi kabloları birbirine bağlı da çok da ayırmak istemiyorum. Çünkü kutuda muhafaza etmem lazım. Kablolarından ayırınca bu sefer toplaması zor oluyor. Şu şekilde su tankı şöyle lila, işte gül kurusumsu lilamsı bir rengi var. Ütüsü de böyle bu şekilde. Size daha önce ben kuzenimin elektronik eşyalarını göstermiştim. Hepsini açamamıştım. Bana demiştiniz ki işte hepsini açamıyorsun, niye gösteriyorsun? Biz kutudan görmek istesek internetten gördük falan. Haklısınız tabii ki ama şimdi hani düzgün toparlayamıyorum. Gerçekten benim böyle bir <laughs> problemim var. Battaniyeleri, pikeleri, nevresim takımlarını, böyle bu tarz elektronik kutuları bozduğum zaman aynı şekilde geri döndüremiyorum. Birazcık sıkıntı yaşıyorum bu konuda. Ama hani sırf video için, sırf siz görün diye bunu açtım. Normalde açmazdım. Şöyle Şu kısmı zaten ütüyü buraya oturtuyorsunuz. Yeri de var şöyle. Sivri burnu da gözüküyor her şekilde. Burada ışık göstergeleri var. Şurada ayarlama butonu var. Suyu buradan koyuyorsunuz. Aynı zamanda koyduktan sonra da şöyle bir pomp, pompa diyorum ya. Şöyle bir tuş gibi yuvarlak yine bir şey var. Bunu buraya böyle oturtuyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Kutunun içerisinden şu şekilde maksimum iki yüz elli mililitrelik ım, su koyma aparatı. Ne derler buna? Ölçek. Su koyma ölçeği çıkıyor. Hemen şöyle bakayım başka böyle belirtmem gereken bir şey var mı diye. Ee, ürün prize takılıyken su tankı kapağının açılması tehlikelidir yazmışlar. Bir de bir litreden fazla su doldurmayın. Su ölçeğini kullanın. Aynen, bir litreden fazla kullanamıyorsunuz. Şurada yine göstergeleri var. Açma kapama göstergeleri. Vallahi hiç e, etrafımda benim kazanlı, böyle buhar kazanlı ütü kullanan yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu konuda bana fikir verirseniz çok sevinirim. Memnun musunuz? Belki bunu da kullanıyor olabilirsiniz. Hani bunu varsa yine yazmanızı çok isterim. Normal ütü mü? Sizce bu ütü mü daha mantıklıydı? Ben bunu tercih ettim. Şöyle ütüsünü tekrar göstereyim. Kabloları çok kalın ve çok büyük. Birazcık bana sıkıntı çıkartıyor şu anda. Tekrar kutusuna yerleştirmem lazım. Dediğim gibi ürünle ilgili fikirlerinizi kesinlikle bekliyorum. Yorumlarınızı. Kullananınız varsa özellikle. Sadece bu marka değil başka bir marka da olabilir. Bana yazarsanız çok sevinirim. Çünkü fikre ihtiyacım var. Kullananların özellikle yorumuna çok çok ihtiyacım var. Umarım bana külfetli olmaz yani böyle ne bileyim iki, iki bir şey hani bir ütü alıyorsun, ütüyü bastırıyorsun da bu böyle kazanlı falan alt kısmı var. Ütü masasında bir de onu koyacaksın falan bilmem ne. Yani umarım pişman olmam tercih ettiğime normal ütü haricinde. Ama hep ne bileyim olumlu iyi diyorlar diye açıkçası birazcık ben de kulaktan dolma bilgiyle böyle bir şey tercih ettim. Bakalım şimdi son ürünüme geçiyorum. Yok son değil ya, bir tane daha var. Hep unutuyorum orada arkada. Bir tane daha var, hemen geliyorum. Evet, Korkmaz'ın demle, ne yazıyor burada ya? Demler. Electrical Teapot Set A üç yüz doksan altı bin altı yüz volt bir nokta bir litre, yok bir nokta altı litre özür dilerim. Demtezmiş ya. Ay, yanlış söylemişim. Demtez elektrikli çaydanlık takımı tek seferde yirmi bardaklık çay yapma kapasitesi ve susuz kaldığında otomatik kapanma özelliğiyle misafirlerinize lezzetli çay yaparak güvenliğinizi düşünüyor. Bu şekilde kutusu. Çelik, plastik değil. Fiyatı da yedi yüz elli sekiz yüz lira civarı arası bir şeydi. İnternette daha farklı olabilir. Daha fazla veya daha düşük de görebilirsiniz. Şöyle şu şekilde altında da haznesi var. Bunu buna oturtuyorsunuz elektrikli. Plastikleri var bunların. Ee, ama ben çelik tercih ettim. Daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için şöyle şu şekilde tekrar göstereyim.
İç haznesi falan böyle, kapakları böyle. Böyle bu şekilde bunu da almış olduk. Göstergeleri falan klasik çaycı yani. Çok ekstra bir şey yok açık söylemek <laughs> gerekirse. Ama ben çok istiyordum. Yemek yaparken falan böyle su ısıtmak için de pratik oluyor. Kettle yoksa bunu hem kettle gibi kullanabiliyorsunuz. Hem de aynı zamanda her yeri kırdım. Hem kettle gibi kullanabiliyorsunuz hem de çay yapabiliyorsunuz. Pratik yani. Çaydanlık da alacağım tabii ki de. Bu da benim için ekstra bir şey oldu. İyi oldu yani açıkçası. Size şimdi aldığım yemek takımını göstereceğim. Çok güzel bir fiyata yakaladım. Şu anda iki yüz lira zam gelmiş. üç yüz elli liraya aldım Karaca'nın. Birazdan kutusunu göstereceğim. Önce bir kendisini göstereyim dedim. Şöyle bir adet servis tabağı var. Büyük oval geliyor. Kenarlarında gümüş yaldızı var. Şu şekilde. Bir adet kasesi var. Kasesi de böyle bir yamuk gibi. Şöyle bir ovalliği var. Çok tatlı. Tamamen porselen bu arada. Cam değil. Şöyle bir yemek tabağı var. Yine bu da aynı şekilde yatay ve oval geliyor. Bir de şu şekilde tatlı tabağı var. Bu da küçük. Bu da yine aynı şekilde oval. Şöyle size nasıl gösterebilirim? Şöyle. Narin porselen diye geçiyor bu arada. Kalın bu e, Kütahya'nın porselenleri gibi düşünmeyin. Nasıl göstereceğiz? Yani şöyle göstereyim bir dakika. Şöyle daha iyi anlarsınız. Şu şekilde. Gözüküyordur inşallah. Şöyle çok tatlı bir modeli var. Çok beğendim. Fiyatı üç yüz elli T L'ydi. Şu anda iki yüz lira zam gelmiş. Ben aldım. üç gün sonra bu zam geldi yani. Çok kısa bir sürede. Ne olacak halimiz bilmiyorum. Her şeye inanılmaz fazla zam geliyor. Şu devirde bir ev kurmak, bir çeyiz yapmak çok güç oldu. Çok zor oldu. Her şey çok pahalı. Allah hepimizin yardımcısı olsun. <laughs> Bugünlük... Aa bir dakika, kutuyu göstermedim. Bugünlük göstereceklerim bu kadar değil. Önce bir kutusunu da göstereyim size. Şöyle bakayım. Evet. altı kişilik yemek takımımızı da böylece almış olduk. Bu arada ben bunun iki kutu yaptım. on ikiliye tamamladım. Yani misafir yemek takımım bu oldu. Normalde misafir yemek takımları on iki kişilik yemek takımları ortalama iki bin lira üç bin liradan başlıyor. Daha yüksek fiyatlı olanları da var. Ama ben çok saçma buluyorum bu kadar para vermeyi. on iki kişilik yemek takımının içindeki e, salata tabaklarını, kayık tabakları, büyük kocaman çorba kasesini, peçeteliği ve e, ne derler ona? Tuzluklarını ben kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü kendi zevkime göre, kurmak istediğim masalara göre tuzluklarımı da aldım, kaselerimi de aldım, salata kaselerimi de aldım. Çorbalık zaten kullanmam. Yani kimse, çok belki bir kesim, hani yüzde onluk bir kesim diyeyim, E, çorbayı tencereden çorba kasesine boşaltıp mut şeye götürüyordur. Mutfak diyorum ya. Masaya götürüyordur. Çok düşük bir ihtimal. Herkes genelde mutfağından koyar kaselere, servis eder ya da e, tencereyi masaya getirir, koyar. Hani bu üç saniyelik bir şey için gidip de üç bin lira vermeme gerek yok. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani beş yüz altı yüz liralık yemek takımları da var. iki tane yapın, bin iki yüze gelsin, bin liraya gelsin. iki bin üç bin lira vermeyin. Tabii ki hani büyük set istiyorum derseniz, ben tuzluğunu da istiyorum, kayık tabağını da istiyorum, ıvırını da zıvırını da istiyorum derseniz kişiye kalmış bir şey. Bana gerek yoktu. Ben zaten birçok şeyi aldım. Mesela Portland'ın Moon e, kaselerini almıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. O da gümüştü. Atıyorum bunlarla onu çok güzel dizayn edebilirim. Karaca'dan siyah değirmenlik aldım. Gümüş, beyaz ve siyah çok yakışır. Hani kafamda hep bir şeyleri böyle parça parça oturtup ona göre alıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Ama gene de tabii ki istiyorsanız alabilirsiniz. Yine de uygununu almaya çalışın. Ee, çok yani çeyiz diye de gidip üç dört bin lira bayılmanıza hiç gerek yok. O üç dört bin lirayla iki tane yani takım alıp on iki kişilik yemek takımı ve iki tane de ayrı günlük takımı yapabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ya belki bana kızıyorsunuz sürekli hani fiyatlarla ilgili kıyaslama yapıyorum diye ama şöyle de bir şey var. Kimse kusura bakmasın. Ben burada bu videoları çekiyorum çünkü insanlar hani bana karşı, bu düşünceme karşı olanlardan ziyade benim bunları söylememi isteyenler de var. Yani benim neyi, nerede, ne kadar ucuza alabileceğimizi, nasıl daha iyi bir şekilde uygun fiyatlı alacağını merak eden, bunları araştıran, bunun için zaten bu videoları izleyen var. Yani siz çeyiz videosu niye var zannediyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ben bunu on bin liraya aldım, alın bakın bu da benim malım demek için değil yani. Neyi nasıl alabilirim? Nereden ne kadara alabilirim? Yani insanlar bir fiyat araştırması yaptığı için zaten yeni evlenecek veya evlenmiş, evini mutfağını yenilemek isteyen insanlar bu videoları izliyorlar. Fazla para vermemek için, kazıklanmamak için. Hani şuna bir sitede yüz lira, Trendyol'un mesela bir ürününün kaç tane satıcısı var değil mi? O satıcılar atıyorum maskara, yani çok alakasız ruj. L'Oreal'in ruju örnek veriyorum ya da Maybelline'in maskarası. Bir satıcıda kırk lirayken öbür satıcıda doksan lira oluyor. Yani aynı ürünü niye bu kadar pahalıya alasanız? Birazcık bu mantıkla düşünürseniz aslında bu videoların amacını çok daha iyi anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü hem özelden mesaj gel- geliyor hem de aynı zamanda yorum olarak da geliyor. Evet, biz bunların pahalı olduğunu biliyoruz. Amaç zaten sizi ucuza yönlendirmek, uygununa ve güzeline yönlendirmek değil mi? Yani ben bu kanalın amacını mı yanlış biliyorum? Hani bir sorgulamaya düştüm kendi içimde ama zannetmiyorum. Ben burada elimden geldiği kadar ne kadar ucuza alabilirsiniz, uyguna ve güzelini nereden bulabilirsiniz? Tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Ondan bahsetmiyorum. Ben de beğenmediğinizi başka bir kanalda, başka bir videoda izlediğinizi beğenirsiniz. Ama genel olarak bu videolar çekiliyorsa bakın bu benim malım, hadi beni kıskanın ya da işte bakın ben bunu kullanacağım, İşte benim de çeyizim oh böyle de güzel, şu kadar paralar verdim de çeyiz düzdüm diye değil de <laughs> Fiyat araştırması yapan insanlar için çekiliyor arkadaşlar. Ben de çünkü bir zamanlar e, hiçbir şey almıyorken bu videoları sırf fiyatlar için izliyordum. Ne kadar alınmış, nereden alınmış, nasıl başlayabilirim, neleri alabilirim. Keyifsel şeyler alıyor muyum? Alıyorum. Mesela bu kadar çok kahve fincanı benim için keyif. Gerek var mı? Yok. İki tane altılı al, otur yani, değil mi? Ama ne? Ben keyif için alıyorum. Kimisi bir gösterdiğimin modelini beğenir, öbürünü alır. Kimse onu beğenmez, gider başkasını alır. Yani seçenekleri sunuyorum. Sadece kendime aldıklarımı değil, etrafımdaki insanların aldıklarını da fiyatlarıyla size söylemeye çalışıyorum ki uyguna bulun, uyguna alın. Hani evinizi düzün, fazla paralar vermeyin, gerek yok. Bu tuzaklara düşmeyelim diye. Hani bu mantığı anlamayan insanlar yorum yazmasın, zaten beni izlemesin lütfen. Gerek yok yani izlemenize. Ha, bunu anlayabilenlerle yoluma tabii ki devam etmek isterim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Küçük bir hatırlatma yapayım çekilişle ilgili tekrar. Ee, kanalıma abone olmanız lazım. Bu videonun yorum kısmına bir yorum yazıp videoyu beğenmeniz gerekiyor. Bir de Instagram'dan bana e, beni takip etmeniz lazım. Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Hepinizi tekrar öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.